Gülerin Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Hazır yufkayla yapılabilecek en kolay börek tariflerinden biri çıtır çıtır patatesli muska böreği. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle yufkamı tezgahımın üzerine seriyorum ve düzgünce yerleştiriyorum. Daha sonra dört parmak genişliğinde şeritler halinde kesiyorum. Tahminen altı yedi santime denk geliyor arkadaşlar. Tüm yufkayı bu şekilde kestikten sonra kenar kısımlarını çıkartıyorum. Bu arada orta kısımdaki şeritleri uzun olduğu için tekrar ikiye bölebilirsiniz. Ve hazırlamış olduğum patatesli iç harcı yufkanın kestiğim şeritlerin uç kısımlarına yerleştiriyorum. Bu pratik böreği önceden hazırlayıp dondurucuya da koyabilirsiniz arkadaşlar. Yufkanın uç kısmına iç harcımdan koydum ve üçgen olacak şekilde sarıyorum. Bu arada ben patatesli iç kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz peynirli veya farklı bir iç de kullanabilirsiniz. Şimdi de böreğimin uç kısmının açılmaması için su ile ıslatarak kapatıyorum. İster kahvaltı sofralarına, isterseniz de çay saatlerine ve hatta çocuğunuzun okul beslenmesine koyabileceğiniz güzel bir börek tarifi arkadaşlar. Aynı zamanda çok da pratik. Bu şekilde hazırlayıp ister hemen kızgın yağda kızartın benim yaptığım gibi, isterseniz de dondurucuya koyabilirsiniz. Bu arada derin bir tencerenin içerisine sıvı yağ koydum ve sarmış olduğum böreklerimi kızartıyorum. Bir püf noktası vermek istiyorum. Sıvı yağ iyice kızdırdığınız zaman çok fazla yağ çekmez arkadaşlar. Şimdi de kızartmış olduğum börekleri bir maşa yardımıyla ters düz yapıyorum ve her yerinin kızarmış olmasını sağlıyorum. Kızardıktan sonra havlu kağıt sermiş olduğumuz tabağın üzerine alabilirsiniz. İster kahvaltı sofralarınız için hazırlayın, isterseniz yapıp dondurucuya koyun arkadaşlar. Her şekilde de çok pratik. Mutlaka çıtır çıtır hazır yufkayla yapılan bu börek tarifini de deneyin. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Gülerin Yemekleri kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorum yapmayı, Instagram Gülerin Yemekleri sayfamda takip etmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler.